E F T nedir? Neden E F T eğitimi almalıyız? İnsanoğlunun yaratılışıyla birlikte şifa yöntemleri de aynı zamanda gelişmeye başladı. seksen bin yıllık insanlık geçmişinde binlerce şifa yöntemi kullanılmıştır. Günümüz modern tıbbının sadece üç yüz yıllık geçmişi olduğunu düşünürsek, geriye kalan zamanda ne tür şifa yöntemleri kullandıklarını da düşünmeden geçmemeliyiz. Enerjisel şifa yöntemlerinin beş bin yıl öncesinde kullanıldığı bulgulara dayalı olarak bilinmektedir. Bunlar Çin tıbbında meridyenler, Hint tıbbında ise çakralar olarak karşımıza çıkmaktadır. Her iki uygulama teknikleri de enerjinin insan bedenindeki metafiziksel olgularıdır. Evrensel enerjiyi kullanarak uyguladığımız yöntem bildiğiniz üzere biyoenerji uygulamasıdır. Biyoenerji ile şifa uygulaması mesafe gözetmeksizin yapılabilen oldukça etkili bir yöntemdir. Akupunktur ve E F T gibi uygulamalar ise insan bedenini çevrelediği varsayılan meridyen hatları üzerine fiziksel dokunuşlarla yapılan yöntemlerdir. E F T'nin açılımı Emotional Freedom Technique'tir. Yani duygusal özgürleşme tekniğidir. Bu eğitim programı ile kişi E F T tekniklerini en etkin şekilde öğrenmekte ve kaygılardan uzak, stressiz bir yaşama kavuşmaktadır. E F T eğitimi kişinin hem kendi hayatını hem de diğerlerinin yaşamını daha stressiz bir seviyeye getirmesine yardımcı olmaktadır. Bu eğitim ile E F T teknikleri konusunda bilgi sahibi olarak uzman bir uygulayıcı olabileceksiniz.